Hadi hazırlan, çıkıyoruz.
İstemiyorum baba. Çok yorgunum, evde kalacağım.
Ben de itiraz istemiyorum. Baba kız dışarı çıkacağız. Seninle konuşmak istediğim şeyler var.
Tamam. Evde konuşalım.
Burada bekliyorum. Çabuk. Anlaştık mı? Hı?
Ne oldu?
Gelişmeler varmış, akşam buluşacağız.
İyi. Baba benimle konuşmak istediğin şey neydi?
Yarın akşamki projede yeni ortaklığımızı açıklayacağız. Demir Holding ve biz. Harika bir proje geliştirdik. Çok büyük bir iş. Ve ben başında senin olmanı istiyorum.
Benim mi?
Hı.
Ama baba ben daha yani...
Çocukluğundan beri büyüyünce ne olmak istiyorsun diye sorulunca mimar derdim. Hayallerini gerçekleştirmek için çok çalıştın. En iyi okullarda okudun. Planların olduğunu, daha Amerika'da kalmak istediğini biliyorum ama bu senin için çok iyi olacak. Ayrıca bu projede ben de bir tek kızıma güvenebilirim.
Baba benim o kadar deneyimim yok ki daha.
Korktun mu yoksa proje büyük falan dedin?
Hayır korkmadım tabii ki. Ama ben burada işlerimi halledip Amerika'ya dönüp tekrar...
Madem öyle deneyim kazanman için bundan daha iyi bir fırsat olamaz o zaman. Değil mi?
Teşekkürler. Babacığım neresi burası?
Sürpriz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Artık gelmeyeceksiniz diye düşünmeye başlamıştım.
Kusura bakma biraz geç kaldık.
Hoş geldin Hazal'cığım.
Merhaba.
Masanız hazır şu tarafta. Siz geçin, ben hemen geliyorum.
Tamam. Gel.
Teşekkürler.
Kimin burası baba?
Zuhal'in birkaç sene oldu açalı.
Diğer taraf ne oldu? Antikacı.
O da var. Gündüzleri orada, akşamları da burada oluyor çoğunlukla.
Geldim. İyi ki geldiniz. Çok sıkılmıştım. Şarabı söyledim. Şimdi getirirler. Anlat bakalım Hazal.
Güzelmiş burası.
Burayı açtığımızı bilmiyor muydun?
Beraber mi açtınız?
Ben sadece yardım ettim. Ama Zuhal burayı çok kısa bir zamanda İstanbul'un en iyi restoranlarından biri yaptı.
Kemal'cim sen olmasaydın bütün bunlar olmazdı biliyorsun tabii.
Yok canım, ben de bir nevi yatırım yapmış oldum.
Eğer çok aç değilseniz önce birer kadeh şarap içelim, ne dersiniz?
Çok iyi olur.